Sevgili Baho takipçileri, Hindistan'ın en heyecan verici bilim projelerinden biri olan ve nötron parçalarını araştıran multimilyon dolarlık gözlemevi projesi için ilk adımlar atıldı. Şimdi videomuzda Hindistan'ın yüzyıllardır bilim dünyasına kazandırdığı en büyük katkıları gelin beraber inceleyelim. Atomizm veya atomculuk. Atom kavramının ilk kez ortaya atılışı Hindistan'a uzanır. Milattan önce altıncı yüzyılda birkaç popüler düşünce ekolünün atomların nasıl birleşip daha karmaşık cisimler oluşturduğu hakkında teoriler geliştirdiği bilinmektedir. Batı dünyasında ise atomun bahsinin geçmesi yaklaşık bir asır sonra görüldü. Sıfırın kullanımı. Sıfır, diğer rakamlardan ayrı bir sembol olmayan bir rakam olarak Hindistan'da tanındı. Milattan sonra dokuzuncu yüzyıldan itibaren sıfır, halihazırda çarpma ve bölme gibi basit hesaplamalarda diğer rakamlardan farklı olmadığı kabul edilerek hesaplamaya katılıyordu. Trigonometrik fonksiyonlar. Sinüs ve kosinüs fonksiyonlarının izi de Hindistan'a kadar sürebilir. Trigonometri çalışmalarının başlangıcı antik çağlara kadar uzansa da Hindistan'da milattan sonra beşinci yüzyıldan itibaren bu iki değerin kullanıldığını gösteren kanıtlar var. Modern ondalık sistem. Bugün kullandığımız ondalık sistemin bütüncül olarak geliştirilmesi Hindistan'da gerçekleşmiştir. Daha öncesinde başka kültürler ve topluluklar bazı numerik sistem parçaları ortaya koymuş olsalar da ondalık sistem dokuzuncu yüzyılda Hindistan'da son halini almıştır. Chandrasekhar limiti. Subramanian Chandrasekhar, ölen bir yıldızın geleceğini hesaplayabilecek bir formül buldu. Bu formüle göre eğer yıldızın kütlesi Chandrasekhar limitinden küçükse yıldız küçülüp bir beyaz cüce olacak. Eğer kütlesi bu limitten büyükse patlama yaşanacak ve ölen yıldız bir süpernovaya dönüşecekti. Kısaca yıldızların kütlesi bu limit altında veya üstündeyse yıldıza ne olacağı ile alakalı bilimsel çalışmada Hindistan tarafından yapılmış ve yapan kişiye de Nobel ödülü getirmiştir. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda Türklerin bilime katkılarından bahsedeceğiz. Videomuzu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.